İsminde form geçen kepekli bir bisküvi. Burada tam çavdarlı ekşi mayalı yazıyor. Lif kaynağı, protein kaynağı, şeker ilavesiz, yağı yüzde elli altı azalt, yüzde elli azaltılmış diyor. Burada süper satış tekniklerini görüyorsunuz. Arkasını çeviriyoruz ve içindekiler listesine baktığımızda tam çavdar unu bazı bünyelerde tepki verebiliyor. Ve ekmek kültürü yine aynı şekilde buğday, çölyak hastalarına önermiyoruz. Yağsız süt tozu. İşte bütün tehlike burada. Ee, içinde süt ürünü bulunduran bütün gıdalar sizi ishal, kabız yapacaktır.
Kolay gelsin.
Özellikle o enzim vücudunuzda yoksa, laktaz enzimi vücudunuz üretmiyorsa yağsız süt tozu, peynir altı suyu tozu, yoğurt bulunduran bütün paketli gıdalar sizi ya tuvaletten çıkartmayacak ya da şişkinlikle gün boyu rahatsız hissettirecektir. Bir de ayrıca böyle adında form geçen bir gıdanın yüzde bir nokta üçü tuz. yüzde bir çok düşük gelebilir kulağa fakat aslında çok yüksek bir rakamdır. Siz bundan iki üç paket tükettiğiniz zaman vücudunuzda su tutmasına sebep olacaktır. Maalesef raf ömrü dayansın diye her paketli gıdanın içerisine ya şeker ya tuz koyuyorlar. İkisinden birisi mutlaka peşinizi bırakmıyor. O yüzden besin öğeleri tablosunu her paketli gıdanın arkasında vardır, olmak zorundadır. Dikkatlice okuyun ve gün boyu ne kadar besin öğesi aldığınızı veya zehir aldığınızı takip edin.